Tuğba'cığım tedavimiz bitti. Nasıl bir tedavi yaptık, ne yaptık hatırlıyor musun?
Çarpıklıklar nedeniyle diş teli tedavisi için gelmiştim. Ama hem de çene eklemlerimde şiddetli ağrılarım vardı. Geceleri artık ağlayarak uyanıyordum. Bu şikayetlerimi anlattıktan sonra da sizin çene eklemlerimdeki hassas yani ağrılarımdan dolayı öncelikle splint tedavisine uygun gördüğünüzü söylemiştiniz. Splint tedavisiyle başladık. Yaklaşık bir yıl süren bir splint tedavisi uyguladık. Ve o tedavi sonrasında da yani bütün ağrılarım geçti diyebilirim. Yani çok rahatladım. Sonrasında diş teli tedavisine başladık. Ama benim üst çenemde çok dardı. Dar olmasından kaynaklı da önce bir tel tedavisi uygulamamız gerektiğini ve ardından da çok parçalı çene ameliyatı olmam gerektiğini söylemiştiniz. Zeki Hocam da dahil sizin de katkılarınızdan dolayı başarılı bir ameliyatım geçti. Yani ameliyatta da çok şükür hiçbir ağrım, hiçbir böyle sancım, hiçbir şeyim yani sıkıntım olmadı. Çok da memnundum. Günlük yaşantım nasılsa aynı şekilde ilk gün yani ameliyattan çıktığım andan itibaren de aynı şekilde hayatıma devam ettim. İlk başta zaten sıvı gıdayla başlıyorsunuz. Hani bir çok böyle hani bir şeyler çiğneyemiyorsunuz. Çorba içiyorsunuz.
Hı hı.
Meyve püresi yapıyorsunuz. Meyveleri püreden yani püre haline getirdikten sonra meyve suyu gibi içiyorsunuz.
Evet.
Bisküvileri mesela meyve suyuyla ben karıştırıyordum. Püre halinde o şekilde tüketiyordum. Tabii ki bu süreçte ağız sağlığınıza çok dikkat ediyorsunuz. Diş temizliğinize hani sıklıkla işte dişinizi özenli bir şekilde böyle hassas diş fırçası önermişti Zeki Hocam da siz de.
Hı hı. Hı hı.
Onunla dişlerimi fırçalıyordum. Gargara yapıyordum. Verdikleri tedaviye de uyuyordum.
Hı hı.
Çok sıkıntılı bir süreç yok.
Evet.
Ameliyat olmak isteyenlere de kesinlikle gözünüz korkmasın. Tavsiye ediyorum. Çünkü sonunda sizi çok büyük bir rahata kavuşturuyor. Yani ben şu an o kadar çok mutluyum ki iyi ki de olmuşum diyorum. Tabii sağlıklı bir hayata kavuştum. Ufuk Hocam da yani bu süreçte bana desteklerinden dolayı çok çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ne demek? Rica.
Tedavi sonuçtan evet hani biraz üzgünüm. Ama sonuçta yani güzel bir aile kazandım. Hande Hocam olsun, Ufuk Hocam olsun.
Kesinlikle, kesinlikle.
İyi ki yollarımız bir noktada kesişmiş.
İyi ki, iyi ki.
Yani herkesin emeğine, ellerine sağlık. Yani çabasına sağlık. Yani herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Evet.